Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu, birçok ismi var filmin. Türkçe'ye Çiğ diye çevrilmiş. Orijinal ismi Grave. Raw diye de ben ilk zamanlarda falan öyle çıktığı zamanlarda falan Raw diye de çıkmıştı. Fransız filmi, çok ünlü bir yönetmen var. Kendisi ödül de almıştı en son. Neydi? Altın Ayı mıydı? Cannes Film Festivali'nden aldığı bir ödül var. Başka bir filmiyle aldı. Bu filmiyle adaydı galiba. Onu tam emin değilim. Onu tekrar bakabilirsiniz. Şimdi filmde bir genç kız var. Bir de ailesi var. Ailesi veteriner. Kendisini de veterinerlik okuluna gitmesini istiyorlar. Oraya gidiyor. Yani kendisi de istiyor yani. Ablası da o okulda şu an. Kendisi yeni çömez olarak bu okula başlıyor. Okul çok bilindik bir okul. Çok ünlü bir okul. Fransa'nın bir okulu. Ablası da orada. Ablası bir iki sınıf üstte kendisinden. Kız yeni geliyor işte. Okulun belli gelenekleri var. Çömezlere çeşitli böyle küçük şakalar, küçük küçük şeyler yapıyorlar filan. Çömezliklerini hissettiriyorlar onlara ki işte gelenek haline gelmiş bu okulda bu. Ama konusu sonra bambaşka yere gidiyor. Bu şekilde ilerlerken günler çocukla arkadaş oluyor falan. Onunla işte o var arkadaşı. Neyse ablasıyla falan konuşuyor. Ablası da işte sen diyor işte daha çömezsin falan ama seviyordu onu bir yandan. Derken ablası bir kaza geçiriyor. Buradan sonra anlatacaklarım spoiler'dır. Filmi izlemeyenler videoyu buraya kadar izlesin. Sonra dönüş yapabilirler. Spoiler'a gelecek olursak ablası bir kaza geçiriyor. Parmağı kesiliyor. Derken bu kız da böyle zaten veterinerlik fakültesinde ya böyle etleri metleri görünce böyle bir tuhaf oluyor, bir şey oluyor filan. Meğer bu cannibal'mış. <laughs> Yani yam yam hisse dayanamıyor artık, açlık hissine. Ablasının parmağını filan yiyor böyle. Ya bayağı grafik film, onu söyleyeyim yani. Arkadaşlar böyle herkese göre değil. Dayanamayacak sahneler var. Ki ben alışkınımdır böyle izlerim filan ama bana böyle ağır dedirtti bazı sahneleri. Gerçekten kopan parmağını filan yiyor ablasının filan. Böyle ilginç. Ama ablası da böyle biz de şaşırıyoruz filan izleyici olarak, diyoruz ne oluyor filan derken ablası çok da garipsemiyor filan. Meğer ablada da var. Bunların bütün ailede var bu. Yani bu açlık hissini bastırmaya filan çalışıyorlar kendisi. Film grafik ama yani dozunda böyle aksiyonu filan yüksek. Sizi çok sıkmıyor yani. Akıyor film. O yönden sıkıntısı yok. Ben beğendim filmi film olarak. Temposu yüksek. Bir yerde filan ablasıyla bunlar kavga ediyorlar filan. Birbirlerini ısırıyorlar, yiyorlar filan diyor işte senin diyor tadın diyor çok kötüymüş filan. O kadar şiddetli sahneler var. Millet de şaşkın şaşkın bakıyor buna. Kedi köpek gibi birbirine girişiyorlar filan. İlginç yani o yönden bir film. En sonunda bakıyoruz filme.
Yani kız çok böyle belli bir yere kadar geliyor. Artık şey yapamıyor hissini filan. Böyle bir tutku haline geliyor onunla böyle cannibal filan. Bizim. Son sahnelerini falan da söylemeyeyim, sürpriz olsun. Hani filmin nasıl bittiğini. Bence iyi de bitiyor. Güzel yerde de bitiyor. Ufak bir twist'i de var. Bence izleyin, iyi filmdir. Öneririm. Yönetmenin bir iki filmini daha izledim ben. Bu filmi en güzeli bu bence. Ödül aldığı filmden de iyidir. Yani diğer Titan diye bir film var. Onu da izledim. Bu film bence daha iyi. Biraz daha metafor, daha böyle sanatsal. Daha aksiyonu yüksek bu filmin. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz de mutlu olurum. Teşekkürler, iyi günler.